Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni FIFA takımı tanıtacağım ve bir maç yapacağız. Yeniden bir FIFA takımı kurdum. Aslında yeniden değil. Bu aynı takım ama daha da güçlendirdim bu takımı. Bakın şu an bu şekilde. Ha, Arnautovic'i satmadım, burada duruyor. <laughs> Bu şekilde. Şunu kendim satın aldım. Arda'yı. Rice'ı kendim satın aldım. Ferdi'yi anneannem çıkardı. Zanatçı'yı kendim satın aldım. Kane'i kendim satın aldım. Gerisi hep kutudan çıktı. <laughs> Rice'ı yeni satın aldım ve takım yüzgen oldu. Dışarıdan ses gelebilir çünkü saat 11.30. Bize misafir gelecek, o yüzden bekliyorum. Teke tek mi atayım, teknik? Bence teknik direktör atalım. Bir teknik direktör atalım. Ha. O 98 98 98. <laughs> Bunu yenebilirim diye düşünüyorum. Bir saniye, ben kapıyı kapat. Böyle daha güzel. Adamın takımını göremedim. Adamın takımını göremedim. Var ya, şu takımı kurmak için o kadar fazla emek harcadım ki. Bir ayda kurdum bu takımı, size yemin ederim. Bir ay, en fazla 2 ay. Ama adam güçlü <laughs> çıktı. Oha. <laughs> Ne yaptı lan o? Ben de yapacağım öyle, dur. Kontra atak yaptı değil mi o? Bence öyle yaptı. Ya bir dur hadi, bir geç be. Bence kontra atak yaptı. Ama çok pis vurdu. Ederson, ayıp ediyorum be. Bu Ederson bir ara 78'lik oyuncudan gol yemişti. Hadi. Hadi. Hadi be. Kötü oldu bu. Lan yeni fark ediyorum, El Clasico maçı. Hayır olmaz, bir tane daha yemem. Ederson, sana diyecek şey bulamıyorum. Ne yapıyorsun lan? Ederson, sana diyecek hiçbir şeyim yok. Senin gibi kaleci. Yemin ediyorum 90 95'lik Donnarumma senden daha iyiydi. Ayıp be. Onu da yemezsin ama ya. Adamın adı Kivi galiba. İşte bu, biraz düzgün pas atsalar daha iyi olacak.
Ya da kontrol yerine kontrol elimizde tutalım, daha iyi bu. Ya yetişemedim. Ben sana o kadar hız bastım ya. Ben buna bir antrenman yaptırdım. Hızı artı 15 gelişti. Sizin gibi pasın. Arkadaşlar gördünüz, orada ara pas mı atılır? Onun adamın yanında hiç kimse yok. Ara pas atıyorsun ama bak sinirim bozuluyor. Ben niye teke tekte çok kötüyüm biliyor musun? Çünkü tabletim kasıyor. Oraya kadar da botla oynayarak yaptım. Öbür türlü tabletim çok kasıyor ve oynayamıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi değil yani. Teke teke girdiğim zaman oyunu aşırı fazla kasıyor. Kendim oynadığım için. Mesela adama çalım atacağım ya. Çalım attığım zaman tablet gidiyor yani. Grafikler de en düşükte bu arada. Yok, en düşükte değil de. En düşük alınca da çok kötü oluyor be. <laughs> Tablet 5 yıllık, ne bekliyorsunuz? Gene iyi dayanıyor. Helal. Bizde kral var arkadaşlar. Bakın kral. En çok verim sağlayan sol kanat. Sol kanat. En düşük verim sağlayan Çelik, King, Ederson. Yok, en düşük Avila. Abo ayıp ettim be, sen yüzlüksün. Iñaki Williams, Çelik, helal. Hadi. Muslera. Ederson'u da satamıyoruz ki. Satsak var ya Ederson 328 milyon. Ama satamıyorum. Hadi bu orada bir top ayağıma geçse var ya, Arda Güler bir koyar orta sahadan. Arda Güler'in şutları çok güzel. Oyunda da gerçekten. Siz iyi misiniz? Bizim takıma diyorum. Sen iyi misin ya? Çok zekisin sen. Oha. Adam ne yaptı ya? O nasıl şut? Arkadaşlar bu arada bana yeni bilgisayar gelecek. O bilgisayarda PES yükleyeceğim. <laughs> Yo, PES'i kaldırır mı? PES'i kaldırma. <laughs> PES yükleyemem. Çok çok yüklü olur o. PES'i kaldıramaz. Ama kaldırırsa yüklerim.
Oo. Hücum hücum. Direkt hücum. Hücum oynayın direkt. Bak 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 bak, tipe bak, tipe bak. Uy, Avila. Bakalım Avila'nın şeyi arttı, evet. Şu an en çok <laughs> benim sağlayan Avila çünkü gol attı. Avila işte bu. 1879 mu? Oha. Bu Gareth Bale mi lan? Yok. Gareth Bale değildir o. Ama çok iyi voley vurdu. Voley mi rövaşata mı? Bence voley o. Ama 3-1 yeniliyoruz. Hücum hücum, adamın ayağına kay. Adamın Helal lan Çelik. Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yer. Neden aklıma geldi ya? Rice. Arkadaşlar kaybettik. Adam iyi oynadı. Adam harbiden iyi oynadı. Yani yenildik ama takımımız bence gayet güzel. Uuu, bir saniye. Takıldım arkadaşlar, bir saniye. Arkadaşlar olmadı. Tamam, bu sefer yapacağım. Bir de ne yaptım merak ediyorsanız görev yapmaya çalışıyorum. 50 elmaslık ya da reklam izle görevi var ya işte. Onu ama olmuyor. Neden ben de bilmiyorum. Olmuyor. O zaman bir ikon günlükleri maçı yap. Ben bunu yapayım. Bu maçı yapacağız ve sonra sürpriz. Gerisi sürpriz. Arkadaşlar grafikleri en düşüğe aldım ve şu an oyun kasmıyor. <laughs> O neydi ya? Koş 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 koş. Heh. Ya ne offside'ı ya? Bir git ya. Devam ki. <laughs> Ben neden şut çekemiyorum?
Oğlum sen defans değil misin? Niye orta sahaya geldin? Dur şuradan Güler'e pas atalım. Arda. <laughs> Kaçırdı. Vuramadı topa. İşimiz zor. Ben bota salayım. Top almakta çok kötüyüm ben. Beni FIFA'da kolayca yenebilirsiniz. Çünkü top ayağınıza geçtiği zaman geri almam aşırı zor. Abila gol attı. Misafir geldi arkadaşlar. Hemen Baba Piro skills. Ya. Maç bir türlü bitmiyor. Zidane. Gullit. Krofi ne oldu lan, yenemediniz beni. Bir de 3-0 başlatıyorlar. Ama kalecilerine Casillas koysalardı daha iyi olur. Casillas ikon. Arkadaşlar bir ses geldi, kusura bakmayın. Şimdi bir saniye. Şunu kapatayım. Tamam. Bunu açacağım. Çünkü öbürü açılmıyor. Hadi Abedi Pele. Abedi Pele. Hadi kadroma girebilecek bir şey çıksın, o bana yeter. Aa, bu ne ya? <laughs> Amerika. Arkadaşlar lan. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.